Bil İstedim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmışta yapılan ve Türkiye Cumhuriyeti tarihinde gerçekleşen ilk askeri darbedir. Dönemin Genelkurmay Başkanı da dahil iki yüzden fazla general, Cumhurbaşkanı Celal Bayar ve Başbakan Adnan Menderes ve diğer Demokrat Partililer yönetime el koyan askeri grup tarafından tutuklanmıştır. dokuz Temmuz bin dokuz yüz altmış birde kabul edilen bin dokuz yüz altmış bir Anayasası, bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nı yürürlükten kaldırmıştır. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmıştan seçimlerin yapılarak normal yaşama geçildiği on beş Ekim bin dokuz yüz altmış bir yılına kadar geçen süre askerin Milli Birlik Komitesi eliyle cunta olarak iktidarda olduğu dönemdir. Şimdi günümüze geliyoruz. Videomuzun başında da anlattığımız gibi darbe nedir ve geçmişte yapılan darbe örnekleri hakkında bahsettiğimiz şeyleri aklımızın bir köşesinde bekleterek videomuza devam ediyoruz. Ülkemizin geçmişindeki örneklere bakılarak darbenin aslında demokrasiye vurulan bir darbe anlamına geldiğini, demokrasiyi zayıflatmak olduğunu birçok örnekle gösterebiliriz. on beş Temmuz darbe girişimi veya iki bin on altı Türkiye askeri darbe teşebbüsü kendilerini yurtta sulh konseyi olarak tanımlayan bir grup asker tarafından Türkiye'de yaşanan askeri darbe girişimidir. Resmi internet sitesi ve T R T'de yayınlanan bildiride ordunun yönetime el koyduğu ifade edilerek ülkede sıkı yönetim ve sokağa çıkma yasağı ilan edildiği açıklandı. Köprüler kapatıldı, bombalamalar yapıldı. Halkın sokaklara dökülmesiyle birlikte bu girişim engellendi. Darbeler dünya tarihinde gerçekleşse bile sonuç olarak hep başarısızlık oluşmuştur. Videomuzun sonuna gelirken milli iradeye asla darbe vurulamayacağını bildirerek iyi günler dileriz.